Balkanların derinliklerinde, tarihin sırlı sayfalarında kaybolmuş bir zaman diliminde, Osmanlı İmparatorluğu'nun kudretli orduları ve Balkanların direngen kaleleri arasında epik bir mücadele yaşandı. Bu mücadele, Üsküp Kuşatması olarak tarihe geçti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun genç şehzadesi, ileride efsane olacak Fatih Sultan Mehmet'in ilk adımlarını attığı yer oldu. Videoya devam etmeden önce desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Yıl 1442 idi. Osmanlı İmparatorluğu'nun kudretli padişahı II. Murat, Balkanlarda fetihler için yürüyüşünü başlatmıştı. Ordusuyla birlikte Anadolu'nun sıcak topraklarından Rumeli'nin dağlarını aşıp gelmişti. Başında göz kamaştırıcı bir ışıkla yürüyen bu ordunun hedefi belliydi: Üsküp. Osmanlı ordusu kudretli padişahları II. Murad'ın liderliğinde ilerliyordu. Ordunun başında savaşın kızıl dalgalarını taşıyan topçu birlikleri, mühendisler ve cesur piyadeler vardı. Bu göz kamaştırıcı ordunun en önemli siması ise II. Murat'ın genç ve kararlı oğlu, geleceğin fatihi olarak anılacak olan Mehmet idi. Diğer tarafta Üsküp şehri Sırp ve Macar birliklerinin sarsılmaz savunması altındaydı. Şehir, Sırp despotu Vuk Brankoviç'in liderliğinde direniyordu. Kale duvarlarının üzerinde gökyüzüne doğru yükselen bayraklar, şehrin kararlılığını simgeliyordu. Karşılarında Osmanlı İmparatorluğu'nun kudretli ordusu vardı ve kuşatma başlamıştı. Günler geçti, haftalar geçti. Şehir surları altında çatışmalar kızıştı, mızraklar kırıldı, kılıçlar parıldadı. Her iki taraf da kayıplar verdi, fakat ne Osmanlılar şehri ele geçirebildi, ne de şehir savunucuları teslim olmayı düşündü. Gündüz güneşin altında, gece yıldızların parıltısında süren çatışmaların ortasında bir destan yazılıyordu. Fatih Sultan Mehmet, babası II. Murat'ın yanında cesurca savaşıyordu. Genç yaşına rağmen gözlerindeki parıltı ve yüreğindeki kararlılıkla geleceğin fatihi olarak beliriyordu. Ne kuşatmanın zorlukları ne de düşmanın direnci onun azmini kıramıyordu. Sonunda kuşatma sonlandı. Osmanlılar Üsküp'ü ele geçirememişti. Ancak onların kalplerinde bir zafer vardı. Zafer, sadece şehrin duvarlarının ötesinde değil, aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in kalbindeydi. Bu kuşatma sadece bir savaş değil, aynı zamanda bir liderin yükselişinin de öyküsüydü. Güneş batıyordu belki de ama onunla birlikte yeni bir günün doğuşunu müjdeliyordu.